Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yüzen balığın 3. bölümünde, son bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün üzerinde görmüş olduğunuz bu süslemeleri öreceğiz. Öncelikle yıldızla başlamak istiyorum. Daha sonra buradaki bu yosun çalılarını, buradaki bu taşları ve deniz kabuğumuzu örelim. Yıldızla başlayalım. Aynı şekilde yine 2 milim tığ ile öreceğim arkadaşlar bunu da. Evet, sarı ipimi aldım. Hemen sihirli halkamı oluşturdum. Burada sihirli halkamın içine 5 tane sık iğne yapıyorum. Evet, zincirimi çektim. Sihirli halkamı sabitledikten sonra hemen içeriden geçip ipimi sarıp burada ikisini birden çekiyorum. Hemen aynı şekilde ikinciyi yaptım. 3 4 ve 5. Evet, 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamı kapatıyorum. Burada hemen ilk yaptığım sık iğneme batıyorum. Birinci sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi her bir sık iğnemin tepesi ikişer tane batarak 10 tane sık iğne elde edeceğim. 1 ve 2, aynı yere 2 tane yapıyorum. Bu şekilde artırarak 10 tane sık iğne elde ediyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci sıramı tamamladım. Burada 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen dönüyorum. Burada çekmiş olduğum 5. zincirimin tepesine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar göstereceğim. Hemen yandakine geliyorum. İçeriden ipimi çekiyorum. Tekrardan ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burayı tamamladık. Burada iki tane sık iğnemi atlıyorum. Şu birincisi, şu ikincisi, üçüncüye batıyorum. Burayı da ilmek kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Tekrardan 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. 5. zincirimin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle iniyorum.
Aynı şekilde yaptığım yere değil 2, 3. yere geliyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle batıp kapatıyorum. Bu şekilde 5 tane kol oluşturacağız. Evet, deniz yıldızımın 5 tane kolunu oluşturdum. Şimdi burada beyaz ipimizi alıyoruz ve şu kenarlarını yapmaya başlayalım. Hemen şuradan ilk yaptığımız sık iğnenin tepesinden batıyorum. Evet, beyaz ipimi sabitledim. Burada her bir yaptığımız zincirimizin üzerine bir tane sık iğne yapıyoruz. Zaten şuralarda belli oluyor yerleri. Bir tane de tepeye batıyorum. Daha sonra burada zaten görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimiz belli. Bu şekilde deniz yıldızımızın etrafını dolanıyoruz. Evet, deniz yıldızımız hazır. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi burada sırada yaprağımızı yapalım. Yosun yaprağımız için zincirle başlıyoruz. Toplamda 21 tane zincir çekelim arkadaşlar. Evet, 21 tane zincirimi çektim. Burada hemen telle örmeye devam edeceğim. Telimi de birazcık uzun alıyorum. Yani zincirime ölçeceğim. Şöyle göstereyim. Zincirimi ölçüyorum ve birazcık uzun bırakıyorum. Artık telle örmeye devam edeceğim. 20. zincirimin üzerine geliyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum.
Bir tane yarım trabzan. Bu yarım trabzanı da göstereyim. Üzerine aldım ipimi. Hemen şuradan batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımın üzerinde bulunan 3 tane ilmeği aynı anda alıyorum. 3 tane de tekli trabzan yapacağız. Hemen geliyorum. 1 ve 2. Üzerine alıyorum. Yan ilmeğime geliyorum. Telle birlikte de örmeye devam ediyor. Bu teli de arada yürütüyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Hemen yan ilmeğe geldim. 1 ve 2. 3 tane trabzanımı yaptım. Burada yine yan ilmeğe geliyorum. Bir tane yarım trabzan. Yan ilmeğe geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan yan ilmeğe bir tane yarım trabzan, 3 tane de trabzan yapıyorum. Yani ilkinde yaptığım işlemi burada tekrar ediyorum. Sonda bir tane zincirim kalana kadar bu şekilde devam edelim. Evet, son ilmeğime de geldim. Burada bir tane sık iğne ile bitirdim. Gördüğünüz gibi şurada sonuncu kalan zincirim var. Bu zincirimin içine de toplamda 6 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Burayı döneceğiz bu şekilde. Aynı deliğe 6 tane trabzan yapıyorum. 6. 6. trabzanımı da yaptım. Şimdi burada alt kısımda yaptığımız işlemin aynısını devam edeceğiz. Ne yapmıştık? Önce bir tane sık iğne, daha sonra bir tane yarım trabzan, 3 tane de trabzan. 1, hemen geliyorum yan tarafa. 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne. Tekrardan yarım trabzan ve 3 tane trabzan olacak şekilde aynı işlemi tekrar ediyorum ta ki sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada ipimi bu tellerimin altından olacak şekilde hemen burada ilk yaptığım sık iğnemin üzerine batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle çekiyorum ve görmüş olduğunuz gibi yosun yaprağımız burada hazır. Bu yosun yaprağından 2 tane örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi 2 tane yosun yaprağımızı da tamamladık. Bunu da şöyle bir kenara koyalım. Şimdi sırada deniz kabuğumuz var. Evet, pembe renk ipimi aldım. 12 tane zincirle başlıyorum. 12 tane zincirimi çektim. Burada hemen üzerine alıyorum. Şöyle de göstereyim size. Evet, burada hemen üzerine aldım. 2 tane sayıyorum. Şöyle 1, 2 saydım. Ve üçüncüye geliyorum. Burada bir tane trabzan yapıyorum. Hemen yan ilmeğe geliyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Yan ilmeğe bir tane daha yapıyorum. Son bir tane daha yapıyorum. 4 tane trabzan yapmış oldum. Burada hemen tekrardan yan ilmeğe geliyorum. Yarım trabzan. 1, 2 ve 3. 3 tane yarım trabzan yaptım. 2 tane de sık iğne yapacağım. 1 ve 2. Sonda kalan ilmeğime de ilmek kaydırma yöntemiyle kapatacağım. Evet arkadaşlar. Burada hemen bir zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Şimdi bloğ yöntemi ile burada öreceğiz. Bloğ yöntemi neydi? Şuradaki arka loblardan alıyoruz. Bakın iki tane lobumuz var. Biz şu arkadaki lobu öreceğiz. Burada hemen bir tane ilmek kaydırma, Yani şu alt kısımda yaptığımız işlemin tam tersini yapacağız. İlmek kaydırmamı yaptım. Hemen yan ilmeğe geliyorum. Arka kısımdan aldım. 2 tane sık iğne yapıyorum. 3 tane yarım trabzan. 4 tane de trabzan yapıyorum. 4 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum ve burada dönüyorum. Aynı şekilde yine bloğ olarak arkadaşlar şurada arka ilmekten alıyorum. 4 tane trabzan, 3 tane yarım trabzan, 2 tane sık iğne ve son ilmeğe de bir tane ilmek kaydırma yaparak bu şekilde devam ediyorum. Ben 7 sıra olarak örüyorum. Siz dilerseniz uzatabilirsiniz ama buradaki alan için 7 sıra yeterli olacaktır. Hemen örüp geliyorum. Arkadaşlar son sıramda tamamladım. Burada hemen bir tane zincir çekiyorum. Ve şurada görmüş olduğunuz kısımdaki ilmeklere şöyle birazcık yakınlaştırayım. Evet. Şurada görmüş olduğunuz yerlerden eksiltme yapıyorum. Şöyle bir üçlü eksiltme yapacağım bu arada. 2, 3. 3 tane aldım. Şu şekilde kapattım. Tekrardan buraya geliyorum. 1, hemen şuralarda 2 ve 3. Hemen burayı da şöyle çekiyorum ve kapatıyorum. Tekrardan burada 3 tane ilmek çıkartıyorum ve üçünü birden çekiyorum. Bir zincir çektim ve hemen döndüm. Burada şuradaki ilmeklerim zaten belli. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Deniz kabuğumuz da hazır. Evet. Hemen bunu da kenara koyuyorum. Şuradaki taşları da örelim.
Evet, beyaz ipimi alıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. İçerisine toplamda 6 tane sık iğne yapıyorum. 6. Sihirli halkamı kapattım. İlk sık iğnenin başına batıyorum. Birinci sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, ilk sıramı tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Burada bir tek bir çift olarak devam edeceğim. 9 tane sık iğne elde edeceğim. Bir tek bir çift, yani artırma. Bu şekilde 9 tane yapacağım. Evet, birinci kayalığımı bitirdim. Hemen ikincisini yapalım. Bunu da şöyle bir kenara bırakıyorum. Burada da 12 sık iğne ile devam edeceğiz. 6 tane hemen yapıyorum. 6 sık iğnemi yaptım. Birinci sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sıramda her bir sık iğnenin tepesine ikişer tane batarak artırma yapacağım. Toplamda 12 tane sık iğne elde edeceğim. İkinci sıramı tamamladım arkadaşlar. Burada 12 tane sık iğneyi artırma veya eksiltme yapmadan 6 sıra boyunca öreceğim. İkinci parçamız da hazır. Hemen bunu da kesiyorum. Bütün parçalarımız tamamlandığına göre artık yapıştırma işlemine geçebiliriz. Öncelikle şurada deniz yıldızımı buranın altına gelecek şekilde yapıştıracağım. Bunun için misinamı öncelikle geçirmem lazım. Şuradaki ipini hemen içine alalım. Misinamı alıyorum. Buranın içerisinden geçiriyorum.
Misinamın açılmaması için ben silikon tabancasıyla misinamı buraya sabitliyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Hemen bunu da yapıştıralım hatta. Şuradaki direğin altına gelecek şekilde yapıştıralım. Misinamı şöyle birazcık uzun bırakacağım. Bunu buradan kesiyorum. Evet, şu parçalarımızı da yapıştırdıktan sonra balığımızı da dengesini ayarlamaya başlayacağım. Evet, öncelikle şu deniz kabuğumuzu yapıştıralım. Şöyle kenarlara sıkacağım. Bunu biraz havada tutmasını istiyorum çünkü. Şu şekilde. Evet, deniz kabuğumun böyle görünmesini istiyorum. Bu yüzden bu şekilde yapıştırdım. Hemen buradaki yosunlarımı ayarlayacağım.
Evet, yapıştırma işlemi tamamladık arkadaşlar. Son olarak artık burada balığımızı ayarlayalım. Burada hemen şu şekilde alt kısımdan tığımı geçiriyorum ve misinamı buradan geçireceğim. Evet, şöyle bakalım. Bunu biraz dengede tutmak zor olacak ama. Evet, şu kısım benim için iyi. Hemen burada bağlayacağım. Tekrardan deneyeceğim. Olmazsa bağcığı sökeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuncağımız hazır. Sizler de eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.